Merhabalar arkadaşlar, Fastbreak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bugün tekrar sizlerle Fastbreak Hızında Geçmişe Bakış serisine devam edeceğiz. Birazcık daha yenilenmiş bir format deneyeceğim açıkçası, edit kısmını becerebilirsem. Bugünkü oyuncumuz Cleveland narkotiklerini inanılmaz <laughs> derecede bıktırmış. Şu anda LeBron'un ve Los Angeles, LeBron'un aslında tekrar bir problemi olan ve Los Angeles narkotiklerine sanırım Snoop Dogg'dan sonra en büyük belalısı J.R. Smith'le birlikteyiz. J.R. Smith bana kalırsa Kyrie'yi de bu listeye ne kadar katabiliriz bilmiyorum ama yeteneğini en fazla ihanet etmiş oyunculardan biri. Çünkü top sürme, atletizm ve şut gibi modern oyunda en çok işe yarayacak 3 özelliği bünyesinde barındırmasına rağmen 2012-2013 sezonundaki o 18 sayılık yılın 6. adamlığı performansından bir adım daha ileriye gidemedi kafasındaki mental problemlerden dolayı. Ve J.R. Smith'in geçmişine de bakınca açıkçası bu birazcık şaşırtıcı geliyor. Hep birlikte sizinle inceleyelim. Earl Joseph J.R. Smith the Third. Cidden boyundan da uzun bir ismi var J.R. Smith'in. Eylül 9 1985'te New Jersey'de dünyaya geldi J.R. Bundan sonra ailecek New Jersey'den Lakewood'a taşındılar. Central Jersey'de olan ufak bir beyaz yakalıların olduğu bir şehirdeyim. J.R. Smith'in babası Earl, annesi Ida. İkisi hayatında çok önemli, çok büyük faktörler. Hatta 2016'daki Cleveland şampiyonluğunda ESPN'e verdiği röportaj, yanlış hatırlamıyorsam ESPN. Orada verdiği röportajda J.R. ailesi için ben çok fazla karanlık noktada bulundum, çok fazla hata yaptım demişti. Ve onların bu konudaki desteği, bu konuda arkamda durmaları olmasaydı ben şu an durduğum yerde asla olamazdım diyordu. Aynı zamanda bu röportajın devamında da çok fazla hata yaptığını tekrar vurgulayarak bu medya eleştirilerinde benim üzülmemin en büyük nedeni bunları babamın okuyup babamın üzülmesiydi diyor. J.R'ı zaten basketbola başlatan isim babası. Babası eski bir kolej oyuncusu, hatta iyi de bir kolej oyuncusuymuş. Fakat koçuyla kavga ettikten sonra kolejden atılınca NBA yapamamış. New Jersey'deki yerel birkaç ligde şansını denedikten sonra NBA olmayınca ailedeki NBA yapma, lige adım atma olayı ikinci nesle kalmış ve basketbol aşkında ilk erkek çocuğu olan J.R'la denemiş. 3 yaşından beri J.R. bu oyuna inanılmaz derecede tutkulu bir isim ve babasının tüm basic fundamental'ları öğretmesinde, özellikle ve özellikle de şutu öğretmesinde çok büyük etkisi var. Hatta J.R. Smith'in yanlış hatırlamıyorsam röportajını evinin her köşesinde oyuncak potalar varmış ve 7-8 yaşlarından itibaren şınav antrenmanlarına başlamış. Şut formunun ve gücünün düzelmesi, düzgün olması için. Çok disiplinli bir çalışmayla aslında JR çocukluğunda basketbola adım atıyor ve benim şaşırdığım en büyük faktörlerden zaten bir tanesi bu. Bu kadar disiplinli bir çocuğun geldiği, mental açıdan geldiği bu problemler beni cidden şaşırtıyor yeteneğini ihanet etme konusunda. Aynı zamanda JR. Smith'in 3 erkek 2 kız kardeşi var. Bir erkek kardeşi Chris Smith, aynı zamanda o da bir basketbol oyuncusu. Yanlış hatırlamıyorsam Manhattan'da kolejde oynamıştı. Ardından birkaç yerel ligde oynadıktan sonra New York'ta hatta J.R. Smith'le birkaç birlikte maça çıkmıştı fakat çok fazla tutunamadı. Aynı zamanda diğer erkek kardeşi Demetrius da kolejde futbol oynadı. Onun dışında diğer kardeşleri hakkında pek bir bilgim yok benim. Muhtemelen babaları çalıştırdıysa onların da çok iyi bir şut olduğunu söyleyebilirim. JR. Smith çok fazla okul gezmiş. İnanılmaz derecede okul gezmiş. Zaten bu kadar okul gezince koçuyla tartışıp babası gibi atılmasının riski yok herhalde diye düşünüyorum. Tekrar bakıyorum, kontrol ediyorum çünkü çok fazla okul gezmiş. Millstone Ortaokulu'nda başlamış. Ondan sonra Steiner Lisesi'ne gitmiş. Steiner Lisesi'nden sonra McCordston Lisesi'ne gitmiş. Ardından McCordston aynı zamanda bir Katolik okulu. Ardından Lakewood Lisesi'ne gitmiş. Lakewood Lisesi ilk defa basketbol oynamaya başladığı yer. İlk defa okul takımına girdiği yer Lakewood Lisesi. Bunun ardından çoğumuzun da bildiği NBA direkt oradan katıldı. St. Benedict's Prep Lisesi'nde, St. Benedict's Hazırlık Lisesi'ne başlıyor. 4. sınıfta son senesinde. JR. Smith burada 27 sayı, 6 rebound ve 5 asist gibi göz alıcı ortalamalarla oynuyor. Bu göz alıcı ortalamalar sayesinde 2004 Nisan'ında McDonald's All-American seçiliyor. Fakat bundan bir tık önce kolejlerden ona tonla teklif yağmasına rağmen o direkt olarak North Carolina Üniversitesi ile Jordan'ın da gittiği üniversiteye mektupla tamam katılıyorum şeklinde bir yazı gönderiyor. Fakat Nisan 2004'te bu McDonald's All-American seçilmediğinden sonra orada da çok iyi bir performans gösteriyor. 25 sayıyla co-MVP oluyor. Co-MVP'nin diğer ucu da liseden aynı şekilde aynı sene birinci sene sıradan draft edilen Dwight Howard. Dwight Howard'la ikisi birlikte co-MVP seçiliyor ve JR. Smith orada tamam ben o zaman koleje atlıyorum diyor ve NBA'ye geçiyor. NBA'ye geçtiğinde de bu üst potansiyeli introda da belirttiğim gibi, giriş kısmında da belirttiğim gibi top sürme yeteneği, şut mekanikleri ve atletizmi sayesinde bu üst sıralardan çok fazla üst sıradan seçilmese de bir lise oyuncusu olarak 18. sıradan seçiliyor J.R. Smith New Orleans Hornets tarafından. Lige girişinde de aslında o kadar kötü bir giriş yapmıyor. 10 sayı ortalama tutturuyor. 2 rebound 2 asistle kabaca ortalamaları var. Hatta arka arkaya 3 kez de ayın çaylağı seçiliyor Batı Konferansı'nda.
Bunun ardından New Orleans'ta tekrar bir sene daha devam ediyor. Ardından Chicago'ya da daha yerleşemeden Denver'a takaslanıyor. Denver'la iyi seneler geçirdikten sonra ardından New York'la anlaşıyor. Lockout döneminde Çin'e gitmeden önce. Hatta Çin'de de sözleşmesinde değişik bir şey vardı. Hiç beklemediğimiz bir şekilde, hiç bir yazarın beklemediği bir şekilde JR. Smith çıkış opsiyonu koydurmamıştı. Yani lockout bitmesine rağmen JR. Smith Çin Ligi'nde kaldı. Orada devam etti. 34.4 sayıyla yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 34.4 sayıyla oynadı orada. All-Star seçildi ve All-Star maçına çıkmadı. Gerek olmadığını düşünerek All-Star maçına çıkmamış JR. Smith. All-Star maçına çıkmadıktan sonra 2012'de Knicks'le anlaşıyor. Orada deli dolu bolca seneler geçirdikten sonra 2012-2013 kariyer noktası aynı zamanda 18.1 sayıyla yılın 6. adam ödülü alıyor. Ardından Cleveland'a geçiyor. LeBron'un yanında 2016'da önemli bir parça olarak şampiyonluk kazanıyor. Yüklü miktarda kontratını aldıktan sonra günümüzdeyiz. LeBron gittikten sonra Cleveland'da bir sene oynayıp ertesi sene hani tanking yapan bir takımda oynamak istemediği için maçlara çıkmıyor. Maçlarda kullanılmıyor. Ardından serbest bırakılıyor. Şu anda da gördüğümüz gibi tekrar LeBron'un yanında Los Angeles'ta Avery Bradley'nin devam etmeme isteğinden dolayı. Yani JR. Smith açıkçası bu kadar yeteneğe rağmen bana hala ilginç gelen bir oyuncu. Ne vereceğini ben Lakers'a çok merak ediyorum J.R. Smith'in. Hala bana kalırsa kusursuza yakın bir şut mekaniği var. Şut seçimleri hakkında aynı şey diyemem ama mekanik olarak ben J.R. Smith'i çok beğeniyorum. Savunmada hala ne kadar bir etken oyuna kafasını verirse onu çok merak ediyorum. Çünkü Bradley'nin savunmada verdiğinin çeyreğini verse Lakers için çok büyük bir şey olacak. Ki Bradley'den hala ve hala daha iyi şut atabileceğini ben J.R. Smith'in düşünüyorum. Ve açıkçası Lakers'ın da J.R., Dion Waiters, Kuzma, Dwight Howard, JaVale McGee, <laughs> Rajon Rondo gibi elemanları toplayıp nereye gideceğini playoff'ta çok merak ediyorum. Birazcık daha kısa bir video oldu diğerlerine göre. Çok fazla hani okul değiştirdiği için ve 3. senesine kadar basketbol oynamadığı için okulunda büyük bir şey yok JR. Smith hakkında. Daha çok J.R. Smith'in parladığı noktalar NBA'de aldığı cezalar zaten. Hani NBA'de aldığı cezaların yanında da maçtaki olayları, yanlış hatırlamıyorsam 2016'da J.R. Smith bench'teki Jason Terry'e, yanlış hatırlamıyorsam yine tekrar Jason Terry'e selam verecekken maçta olduğunu unutup köşede takılırken Cleveland sayı yemişti mesela. Öyle bir olay var. 2018'de zaten finallerde skoru nasıl unuttuğunu hepimiz biliyoruz.
Yine Cleveland'da koçuna çorba atıp ceza aldığı olaylar var. Bunun dışında çok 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 fazla NBA'in anti-drug durumunu ihlal ettiği yasalar var. Alkollü araç kullanımından vesaire aşırı hızdan yeterince ceza yedi zaten JR. Smith. Renkli karakterlerden bir tanesi. Hatta Obama'nın o şampiyonluk döneminde bolca tişörtsüz gezdiği için J.R. Smith'e attığı bir laf var. J.R. Smith'e dönüp diyor ki aynı zamanda da bir teşekkürü J.R. Smith'in gömleğine sunmak istiyorum diyor. Bugün kendini gösterdiği için diyor. İlginç bir karakter J.R. Smith ve tekrar lige hoş geldin diyorum. İzlemesi renkli bir karakter. Yandığında, alev atar moduna girdiğinde izlemesi cidden çok eğlenceli bir oyuncu. Bakalım. NBA başlıyor. Playoff'lar başlıyor. Hepimiz meraktayız. Herkese iyi seyirler.